Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Looney Tunes oynuyorum. Oynuyoruz. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar ilk önce şuradan çarkımızı çevirelim. Haydi bismillah deyip. Arkadaşlar bende olan geldi. Sorun değil. Şuradan ödülümüzü alalım. Arkadaşlar yine bir etkinlik gelmediği için yine buradan devam edeceğiz. Devam edelim buradan. Başladık arkadaşlar. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar sesim az gelirse çok özür diliyorum. Şuraya koyalım. Şimdi buradan devam edelim. Buradan devam edelim. Bunu değiştirelim arkadaşlar. Değiştirdik. Arkadaşlar devam ediyoruz. Kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar bu bu e, bu oyuna devam etmemi istiyorsanız üç like bekliyorum. üç like olursa bu oyuna devam edeceğim. Buradan devam edelim. Arkadaşlar bu da kolayca bir şekilde bitti. Buradan devam edelim.
Tamam. Arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz ne tür oyunları oynamamı istediğim istediğinizi. Ne oyunlarını oynayayım isterseniz yazabilirsiniz yorumları. İstediğiniz oyunları oynayacağım. Bunu da kazandık. Arkadaşlar şurada ödül var. Evet. Bence güzel şeyler yine. Arkadaşlar şu yeşil şey ne bu? Anlayamadım. Ama neyse arkadaşlar yorumlarda yazabilirsiniz. Ne olduğunu bilmiyorum. Buradan bir çarkı çevirelim. Bende olmayan arkadaşlar. Yeni karakter açıyoruz. Yeni karakter arkadaşlar. Şuradan yirmi dört level yapalım. Burayı arttıralım. Tamam. Şimdi şuradan alalım hediyemizi. Şurada görevlerde bir şey var mı? Arkadaşlar bunu yapalım da kaç istiyor bilmiyorum. Bunu oynayalım. İnşallah Allah izin verirse kazanırız. Arkadaşlar burası biraz zor. Bunu da kazandık arkadaşlar. Buradan devam edelim.
Böyle devam edelim. Arkadaşlar galiba kaybedeceğiz. Ama sağlık olsun. Arkadaşlar kazanabiliriz şu an. Arkadaşlar kazandık. İki karakterimiz kala kazandık. Tamam, burada bir şey var mı yapılacak? Şurada bir tane ünlem var. Neymiş bu? İki tane savaş yapmamızı istiyor. Battle diyelim. Bunu oynayalım. Devam edelim. Arkadaşlar bunu da kolayca bir şekilde kazandık. Bir tane daha yapmamızı istiyor. Ama yeterli gücümüz yok. Şuradan başka ne yapabiliriz? Bir dükkana girelim arkadaşlar. Burada bir şey var mı? Burada yok. Ya yok. Burada da yok. Arkadaşlar oyunda çok az şey var. Zaten burada hiçbir şey yok. Yani olsa bile yapamıyorum. Çünkü ben iki tane karakter var. Öbür iki karakteri de istiyor.
Ama yok. Arkadaşlar buraya gelsek olmuyor çünkü adamların bayağı gücü var. Burada da oynayacak zaten bir şey yok. Yani Kozme'ye gelemeyiz. Yani burada da oynayamıyoruz. Yani yapacak bir tek şey o da bu. Arkadaşlar başka şeyler gelirse yani yeni şeyler yaparız. Devam edelim. Arkadaşlar burayı da kazanacağız. Arkadaşlar şuradan ödülümüzü alalım. Arkadaşlar dükkanı heh, bu gelecekti. Şimdi ne alsak? Ne alsak ne alsak? Hangisini alsak? Bence bunu alalım. Aynen ya. Arkadaşlar ben bunu aldım. Gitti. Hayırlı olsun. Arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. Şurada ödülleri alalım. Bu videodan dediğim gibi bu kadar olsun. Ee, zaten yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey olduğunda tekrar ben dönerim buraya. Yani Bu arada etkinlik olmayana kadar Stumble Guys çekeriz. Ya da başka oyun video çekeriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.